Sahne ve sanat dünyasının birçok ünlü ismini giydiren başarılı tasarımcı Nihan Peker bu hafta Stil Artı köşemizin konuğu oluyor. Bakalım ünlü tasarımcı Stil Artı listesinde kimlere yer veriyor? İzliyoruz.
Sahnelerin, sanat dünyasının ve Türkiye'nin önde gelen birçok ünlü ve güzel ismi onun tasarımlarıyla ışıldıyor. Aralarında Sibel Can, Hadise, Sıla, Ezgi Mola, Pelin Akil, Nazlı Kayı Sabancı, Melis Sezen ve daha birçok ismin yer aldığı Türkiye'nin en güzel ve en özel isimleri sahne seçimlerinde ve özel davetlerde tercihlerini Nihan Peker tasarımlarından yana kullanıyorlar. Ünlü modacı geçtiğimiz günlerde Demet Özdemir'in düğününde giydiği ikinci gelinliğiyle de oldukça konuşuldu. Sade ve sofistike görüntüsüyle dikkat çeken gelinliğin cep detayları da oldukça modern bir hava katıyordu tasarıma. Abartıdan uzak ama iddialı ve modern tasarımlarıyla dikkat çeken Nihan Peker, geçtiğimiz haftalarda Alem Plus ekibini atölyesinde ağırlamış ve modaya dair çok özel bir röportaj gerçekleştirmişti.
Bana göre herkesin bir stili var aslında. Bazen hani stilini beğendiğimiz kişiler, beğenmediğimiz diye sınıflara ayırsak da herkesin öyle ya da böyle hangi sosyoekonomik düzeyde olursa olsun bir stili var. Anlatmak istediği bir saç stili, bir konuşma tarzı, bir üslubu, bir giyinme şekli. Dolayısıyla e, bence stil sahibi olmak e, Ödün vermeden kendi kimliğine en yakışan tarzı bulup o yolda devam etmek. Yani çok da fazla modaya göre her sezon tarz değiştirmemek, gardırop değiştirmemek. Bana göre stil sahibi olmak çok kimlikli ve bir duruşu olan ama hayat tarzıyla, yaptığın işinle ve kendi davranış biçiminle de kıyafetlerinin, kılığının örtüşmesi. O yüzden güzel, çirkin diye ayırmaksızın stili bir bütün olarak e, tanımlamayı daha doğru buluyorum.
Ünlü tasarımcı Stil Artı köşemizin sorularını cevapladı ve kendi Stil Artı listesini de Alem Plus izleyenleriyle paylaştı. Nihan Peker'in Stil Artı listesinde kimler mi kendisine yer buldu? Buyurun cevabı.
Dolabımın olmazsa olmaz parçası kesinlikle beyaz gömlekler. Beni en iyi anlatan stil siyah ve beyaz. Her kadının dolabında mutlaka iyi bir stiletto olmalı. Benim vazgeçilmez makyaj malzemem stick allıklar. Asla tulum giymem. Stil ikonum annem ve babam. Stilini en çok beğendiğim ünlü çift sanırım Beckham çifti. Bence Hollywood'un en iyi giyinen aktörü Andrew Garfield ve Leonardo DiCaprio. Yeşilçam'da stilini en beğendiğim isim Filiz Akın. Hangi tasarımcıya ilham olmak isterdim? Sanırım imkanım olsaydı keşke Christian Dior tasarımlarına ilham olmak isterdim. Beni yansıtan koku çiçeksi kokular. En sık kullandığım aksesuar saat. Dolabımda en çok beyaz gömlek bulunur. Annemin dolabından bana kalan en kıymetli parça onun bana hediye ettiği yüzüğü. Hangi dönemde yaşamak isterdim? Sanırım bin dokuz yüz elliler ve altmışlarda yaşamak isterdim.
Bence gelmiş geçmiş en büyük moda faciası bin dokuz yüz seksenlerde yaşandı. Perma saçlar ve neon renkler bence bir faciaydı.